Türkiye dün Suriye'nin kuzeyinde terör örgütü P K K ile bağlantılı Y P G'ye ait hedefleri ikinci kez vurdu. Milli Savunma Bakanı İsmet Yılmaz, Halep'in Azez ve Tel Rıfat ilçeleri yakınından Türkiye topraklarına havan mermisi atıldığını, sınırdaki Türk topçu birliklerinin buna misliyle karşılık verdiğini açıkladı. Türkiye'nin güney sınırından bir kara harekatı olacağına dair iddialarsa gündemdeki yerini koruyor. İncirlik askeri üssüne savaş uçakları konuşlandıran Suudi Arabistan'ın Dışişleri Bakanı bu olasılığın uluslararası koalisyon dahilinde mümkün olacağını vurguladı. Eğer Amerika Birleşik Devletleri liderliğindeki IŞİD karşıtı koalisyon Suriye'ye kara kuvvetlerini sokma kararı alırsa, Suudi Arabistan Krallığı'nın özel kuvvetleriyle bu koalisyon gücüne katılmaya hazır olabileceğini söyledik. Bu arada Amerika Birleşik Devletleri'nin Ankara ve bölgedeki Kürt güçlere top atışlarına son verilmesi yönündeki çağrısına Fransa'da katıldı. Ayrıca bölgedeki sıcak gelişmelerle ilgili Amerika Birleşik Devletleri Başkanı Barack Obama ve Rusya lideri Vladimir Putin bir telefon görüşmesi yaptı. İkilinin geçtiğimiz hafta Almanya'nın Münih kentinde düzenlenen Uluslararası Suriye Destek Grubu toplantısından çıkan sonuçların önemine atıfta bulunduğu belirtildi. Toplantıda Birleşmiş Milletler Güvenlik Konseyi'nin Suriye'de insani yardım geçişine öncelik verilmesi ve bir ateşkes rejimi oluşturulmasına dönük kararları etrafında anlaşma sağlanmıştı.